Türkiye'de mutsuzluk var diyorsunuz. Ya çok özür dilerim. Hiç kimsenin yüzünde de bir tebessüm görmüyorum. Hep gül açıyor yüzünüzde ya. Yani Türkiye'de mutsuzluk olsaydı zaten suratınız çarşamba pazarı oldu, ekşirdi yani turşu yemiş gibi. Ama hepinizin gözleri ve yüzleri gülle güller saçıyor. Yani bu ülkede mutsuz. Dünyanın en mutlu ülkesi Türkiye kardeşim.
Her gün bir polis kafasına niye sıkıyor o zaman ya?
Ha.
Her gün niye bir insan intihar ediyor bu ülkede ya?
Güzel insan hep iyilikleri konuştu.
Lütfen.
İmtihandayız.
Yusuf Bey, sözünüzü toparlar mısınız lütfen?
Başkanım ben
Lütfen hatibe karışmayın.
şu da var, açlık diyorsunuz. Şey, Şükrü Bey neredeydi? Boyu bir altmış herhalde. Kilosunun bir altmışa göre diyelim bir on kilo fazlalığı var kilosuna göre. Bu ülkede aç, açlık olsaydı boyuna göre fazlalığı olmazdı. Yani
Yusuf Bey, Yusuf Bey, Yusuf Bey.
evet, evet.
Bence konuşmanız bitti.
Yok, bitmedi.
Başka bir şey bulamadığınız için de tek tek arkadaşlarımıza sataşıyorsunuz.
Yok, yok ben yok, yok, çok şey var.
Lütfen konuşmanız bittiyse yerinize geçin.
Çok şey var. Çok.